Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Terraria'nın artık final demeyelim de son serisi, yani 12. bölüm seri yapıyoruz. Şimdi şöyle bir bakalım, kayıtta mıyız? Tamam, kayıttayız, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şunu ben bir... Aa, adamı öldürdü. Eşşoğlu eşek. Şimdi kısa bir özet geçeceğim. Neler yaptım, ne yaptım falan gibilerinden kısa bir özet geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir haritadan başlamak istiyorum. Burada maden olaylarını falan zaten geçenki bölümde burayı göstermiştim zaten. Yani burada ilerledim biraz. Şöyle bir yere falan çıktık. Buradan daha altın doldurup aşağı doğru ilerler miyim bilmiyorum. Yani şurayı büyük ihtimal doldurup düz daha biraz daha ilerlerim. Yani buralara falan götüreceğim onu ben büyük ihtimal. Orada bırakmayacağım. Onun dışında bayağı bir eleman geldi yine. Eleman geldi. Sen bunlardan haberiniz var. Şu an fazla başka gelen falan yok gibi. Onun dışında daha çok şeyler gelecek yani. Karakterler falan gelecek. Ayrıyetten cehennemi arkadaşlar sana fullledik. Orayı bitirdik. Ve şunu söyleyeyim. Dediğim gibi video dışında oynadığım için şöyle söyleyeyim. Anahtarı bulduk. Ne oluyor lan? Evet, bize saldırmaya başladılar. Ben şöyle düzgün bir yere çıkayım da bana saldırmasınlar. Tamam. Ne yaptı, nasıl buldum? Kaleye indim. Dolaşıyorum işte. Şeyi buldum bu arada. Siz söyleyin. Altın anahtarı buldum. Normal dolaşırken bir chest'in içinden altın anahtar buldum. Direkt buraya indim zaten. Buradaki chest'i açtım. İçinden de mor anahtar çıktı. Mor anahtar da cehennemdeki bütün sandıkları açan anahtar. Onu al arkadaşlar, şey yaparak yani aldım. Tüm cehennemi baştan başa dolaştım. O yüzden fullledim. Yani daha burası biraz var ama çok da gitmeye gerek yok. Yani boş yani. Kaleler zaten buralarda mevcut. Çok da fazla öyle bir abartılacak kale sayısı yok. Yani kule diyelim. Cehennem kuleleri sayısı yok fazla. Tüm her şeyi sömürdüm abi. Yüzeye çıktım. Bir tek şey kaldı. Bu kalenin yani buradan bir yerden girecek ama nereden girecek onu bilmiyorum. Ona bakarız bu bölüm büyük ihtimal. Yani bir yerlerden açık var, bakacağız. Nereden nereye giriliyor hiçbir fikrim yok. Onu bir inceleyeceğiz bu bölüm. Orada bir tek şey kaldı. Kış chest kaldı yani buz chest var. Ne o? Ne diye geçiyor bilmiyorum. Burada hangisi de şu muydu? Abi burada orada bir yerde işte. Onun için anahtarını bulmamız lazım. O da büyük ihtimal bu kışlı bölgelerde falan çıkacaktır diye düşünüyorum. Onu da anahtarını bulamadım. Buralarda az bir şey dolaştım. Çok fazla dolaşmadım. Ayrıyetten zaten onu söylemiştim. Cehennem duvarını öldürdük. Zaten haritamız değişti. Yani bayağı bir evrim geçirdi harita. Onu sana göstermiştim. Ve yorumlarınıza dikkat ediyorum arkadaşlar. Yani yorumlarınızı okuyorum. Yani bayağı bir bilgi verenler oluyor. Teşekkür ediyorum şimdiden. Şöyle söyleyeyim. Cehenneme indim. Tabi video dışında da yine aynı şekilde. Onu tamamladım. Siz söyleyin. İşte Obsidian, cehennem taşı falan. Onları tamamladım.
Bu zırhımızı elde ettik. Siz söyleyin. Aynen şu 8 defans falan veriyor. 9 defans, 8 defans falan güzel yani. O zırhımızı yaptık. Onun tüm silahlarını yaptım bu arada. 89 vuruyor. 67, 57. Okumuz güzel bu arada 42. 38 falan böyle böyle gidiyor. Baltasını falan yaptım. Yani çoğu bayağı bir iş görüyor. Bu arada ben size o şeyi de göstereyim size. Savaş chest'imi de göstereyim. Yani silah chest'imi. Ha, bu arada şöyle söyleyeyim. Bu chest'lerden topladım yani. Cehennemden falan çoğu chest topladım. Koydum yani, her yerde chest kaynıyor anasını. Ama çoğu hepsi boş yani. Evet, cehennemden edindiğim silahlar, onu göstereyim. Şunu bulduk. Bu. Aynı şekilde bu. Bu 82 vuruyor. Bu 89 vuruyor. Yani arasında çok da fazla bir fark sayısı yok. Onun dışında ne buldum? Şunu şeyden kral şeyinden buldum. Mabetinden buldum. Kralın mabetinden bulduk. Bunu sana aldım kendim bizzat. Yani şimdilik bunlar var. Çok da fazla bir şey bulmamışız şayet. Yani burada zaten hepsi var. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Oyunu çok iyi biliyorsanız şayet. Yani oyunu daha öncelerde oynamışsanız. Ben oynadım ama yine ezberimde kalmadı çoğu şey. Oyunu çok iyi biliyorsanız. Yani şu an ben bu bölümde sonlandırıyorum yani. Seriyi sonlandırıyorum. Bir hafta ara vereceğiz. Sonra simülasyon oyunlarına falan geçeceğiz. Canlı yayınlar falan düşünüyoruz. Yani dediğim gibi oyunu çok fazla iyi biliyorsanız oyun daha bitmiyor yani. Oyun daha yeni başlıyor. Yani şu anda hard mode evresindeyiz yani. Zorlu şeydeyiz. O şeye geldik. Yani farklı materyaller geliyor, onlar bunlar geliyor. Manyak manyak şeyler yani. Yani şu yaptığım benim zırh hiçbir şey değil yani. Yani bu zırhın daha bir o üzeri, yani önünde bir 10-15 tane daha farklı zırh var. Dediğim gibi oyunu iyi biliyorsanız oyun bitmiyor arkadaşlar yani. Yani oyunu bitirebilmek için yani tabii tek başınıza bitirirsiniz de arkadaşlarınızla oynayıp bitirmek çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Onun dışında ha bu arada o zırhı da sana bunlardan yaptım. Siz söyleyin, cehennem şeyinden alıyorsunuz bunları yine. Cehennem kulelerinde buralarda sana onlar oluyor. Siz söyleyin, fırınlar oluyor. Cehennem fırınları. Ben tabirince öyle söylüyorum. Bunun üstüne geliyorsunuz abi. Direkt zaten buradan silah olsun şey olsun onları yapabiliyorsunuz. Onun dışında farklı fazla bir şey söyleyeceğim yok. Yani her yerde her söyleyeceğim. Ya bu arada finali burada yapacağım. Havaya fişekler falan koydum. Burada bitireceğim finali. Balon falan çıkıyor böyle. Finali burada yapacağız. Onun dışında çok da öyle bir şey göstereceğim yok. Sen her şeyi biliyorsunuz. Bir şey yapacağım şimdi ben. Kaleye gideceğim. Kalede bir inceleme yapalım bakalım. Yani bir kalenin bir yerinden çıkma var mı yok mu yani? Şuraya bir yere bağlanıyor mu? Çünkü yani bağlanması gerekiyor. Bu yani bağlanmamak o hakikaten saçmalık. Buradan buraya yani bak kalenin şeyi burada, şurada falan var da nereden bağlanacağız onu bilmiyorum. Bir yerden bağlanacağız ama nereden bağlanacağız? Onu bir deneyeceğiz şimdi. Oraya doğru gidelim.
Bu arada ben size normalde bu bölümde cehenneme inip duvar boss'unu sizin için de bir kere öldürmek yapacaktım yani öldürmeye çalışacaktım. Zaten duvar boss'unda şu çıkıyor, kılınç çıkıyor, sen 52 falan veriyor. Aynı yani 30 kere öldürmeye gerek yok yani. Ben onu 2 kere falan öldürdüm. Aynı yine malları veriyor yani. Farklı bir şey vermiyor, malzeme vermiyor. Ama bu elimdeki silah şu an en güçlü silah bendeki bu yani. 89 vuruyor. Tabi daha güçleri var yani. Özellikle mana ile çalışan silahlar çok daha iyi yani. Ama tabi mana da belli kısıtlı olduğu için. Yani daha arkadaşlar gelişeceğimiz çok var yani. Daha altın kalp oluyorsunuz. 500 canınız falan oluyor. Yani mana seviyesi artıyor mu güncelleniyor mu onun bir fikrim yok. En güçlü silah kaç vuruyor ona da bakmadım. Ama yani bu elimdeki silahtan 2 kat daha güçlü vuruyor diye düşünüyorum büyük ihtimal. Daha güçlüleri vardır. Çünkü <coughs> sayısız zırh var yani. Çok fazla sayıda zırh var. Onları falan şey yapmamız lazım. Tabii ben unicorn geliyor böyle, hadi bakayım. Kızların en sevdiği unicorn. Evet. Yani evren değişti ama materyaller daha falan gelmedi. Bilmiyorum. Daha materyal falan gelmedi. Yani hard moda öyle olayına geçince zaten farklı bosslar da çıkıyor arkadaşlar. Daha Moon Lord falan var yani. Eye Lord'u falan var. Herhalde en güçlüsü Eye Lord'u. O da kaç bin can bilmiyorum ki. 60 bin canım var. 70 bin canım mı ne var? 140 bin canlı galiba. Öyle ben bakmıştım yani canlarına, bosslarına falan. Moon Lord'un 140 bin canı falan vardı galiba. O da bayağı manyak bir şey. Ondan farklı daha boss geldi mi bilmiyorum. Ya bu oyunu güncellemeleri yani farklı şeyler gelebilir yani. Bosslar gelebilir. Harita şekilleri falan değişebilir. Ya zaten zırh çok öyle farklı bir zırh gelmesine gerek yok. Çünkü adamlar sayısız zırh yapmış yani nereden baksak. 50-60 tane zırh seçeneği var. Tabi bunlar geliştikçe şey yapıyorsunuz. Ya bilmiyorum, tabi yapımcılar daha iyi bilir. Yeni farklı boss yani tek oyuna ne eklenebilir? Benim görüşüm farklı bosslar eklenebilir yani. Moon Lord'un yanı sıra Güneş Lord'u falan eklenebilir. Başka ne eklenebilir? Yani farklı farklı şey eklenebilir ya. Uzay Lord'u eklenebilir. Yani doğru yani mesela cehennemde duvar var mesela. Onun yerine iblis büyük dev böyle cehennem şeytanı falan eklenebilir. Yani güncellemeler yapılsa farklı bosslar gelebilir. Yani şu an benim bir tek bildiğim en son Moon Lord var. Onun dışında başka boss kalmıyor galiba zaten oyunda. Oyun tabi her zaman sürekli zorlaşıyor yani. Sürekli her seferinde siz ilerledikçe oyun daha çok sıklaşıyor, zorlaşıyor yani. Sizi daha çok zorluyor yani.
Ya üstümdeki zırh zaten yine dediğim gibi obsidyen ve cehennem taşıyla yaptım. Yorumlardan falan okudum zaten. Teşekkür ediyorum. Şöyle söyleyeyim. Şeye benziyor bu da zaten. Siz söyleyeyim. Meteor şeyinden yapıyoruz ya. Meteorun nasıl söyleyeyim size, meteor taşından da zırh yapıyoruz ya. Arkasına alev çıkartıyordu. Aynı onun gibi işte bu da. Ona benziyor yani. Ha, şimdi kaleye geldik arkadaşlar. Yani bakalım bulabilecek miyiz? Diğer tarafa geçişleri falan bulursak. Ya yine birkaç mağaza çıkıyor. Çok da fazla güçlü silah çıkmasa yine bir şeyler çıkıyor. Şimdi buraya geldik de köşedeki o şu arkadaş sıkıntı galiba. Bu duvarlardan bir yerden geçiş var diye tutturdular yani. Nereden geçiş var bir söyleseler bana. 50 şey yapıyor. Ya zaten elimdeki çapa da yani kazma da kırmıyor. Duvarları kırmadığı için yol bulamıyorum kendime abi. Nereden gideceğim ben onu bilmiyorum yani, anladın mı? Şöyle dikkatli şekilde köşelere baka baka gidiyorum da bir yerden acaba yumuşak yerim var geçecek. Ne var ona bakıyorum ben de. Hiçbir şey yok yani. Nereden geçeceğiz oğlum? Nasıl bir kale, nasıl bir spam yapılmış harita kurulurken eksik mi kuruldu, yanlış mı kuruldu harita? Yani ne bileyim, herhalde yanlış mı şey yaptı harita, spamladı kaleyi. Böyle benim aklıma bir o geldi yani. Ananı öleceğiz burada vallahi. Çıkamayacağız buradan sağ galiba. Şimdi bakıyorum hala aşağı iyice indim. Şuradaki duvar bir benim gözüme battı. Ona ben bir bakacağım. Şuradaki duvar bir gözüme bayağı battı. Oradan sanki geçiş var gibi görüyorum. Aynen. Aynen buradan bir gidiş var. İşte dikkatli bakmak gerekiyormuş. Bunu da burada öğrendik. Bakalım buradan nereye gidiyor burası? Aa, baksana bayağı bayağı şey duvar burası çürümüş mü lan? Ne olmuş böyle? Şey gibi gidiyor. Bak bak bak. O gidiyor, tamam güzel. O bayağı bir gidiyor o zaman. Tamam, bu bölüm arkadaşlar final falan dedik. Kalenin içinde geçecek bu şey bayağı bir o zaman. Aynen bu bir yere bağlanacak. Oo tamam geldi buraya. Okey. Tamam siz bunları zaten ben tek atarım. O, hoppa. Burası aşağı atlasam ölür müyüm diye düşündüm. Altın anahtar istiyor. Altın anahtar güzel. O bir kerelik kullanılıyor galiba. Ha varmış elinde. Tamam yine bu silahtan veriyor. Alacağım ben yine.
Tamam, iksir verdi. İksir. Ya bir git abi. Allah Muhammed'e git lan. Ölüyorsunuz geliyorsunuz. Salak salak. Dur ben oraya nasıl çıkacağım? Bir saniye. Chest'leri sömürme zamanı. Chest'leri sömüreceğim abi. Şunu şöyle yap. Mum koyalım da önümüzü görelim ya. Şimdi ne var? TNT var bir tane. O ya bu anahtarı ama gerek yok aslında da. Büyücüler sıkıntı. O aşağısı kaynıyor. Güzel, çok güzel. Seviyorum böyle şeyi. Kaynamayı seviyorum. Şimdi dur bakayım, bekle. Orası zehirli ok. Şuradan karşıya atlayabilir miyim? Atladım. Güzel. Aşağıda bir chest. Çok fazla dediğim gibi bir şey çıkmayacak arkadaşlar. Sen öyleyse bir girelim. Dolaşalım mevzusu. Abi o güzel. Onu ben nasıl bloke edebileceğim? Orada topaçımız var. Güzel bir şekilde dönüyor. O bizi anamızı ağlatabilir. Onu nasıl halledeceğiz? Güzel soru. O arkadaş sıkıntı gibi gözüküyor. Her yerden bir şey geliyor. Dur bakalım, onu ben madar edebilmem lazım. Ama edemiyorum ama sıkıntı yok ya. Bana çarpmadığı için sorun değil. Bunda neler var? Silahımız var. Çok da dediğim gibi arkadaşlar yani çok fazla bir şey bulamayacağımız değil. Böyle aşırı böyle hay haylı bir şey bulacağımız yok yani, onu söyleyeyim. Şimdi şu dönsün. Ben bir geçeyim şuradan, bir yukarı doğru gidelim. G-Scrap. Ya kale de bayağı büyük bu arada, onu söyleyeyim. Güçlü silah olunca böyle oluyor arkadaşlar. <laughs> Soda düşürdü. Gazoz düşürdü da. Oo, burası da göçüyor. Kale bayağı büyük yani. Onu anladım yani şimdi. Buradakini açalım. Bunda neler var? Oo, tamam güzel. Büyülü asa. Severim büyülü asaları. Onlar işimizi görür yani. Bu arada bu ne lan? Bu neymiş lan? Oğlum bunlar nasıl ölmüyor? Atlıyor. Ben atlıyorum, canım gidiyor. Bak. Şunu alayım, bunu da öldürürüm en azından. Şey yaparız. Ayarlarız bir şey. Oh shit. Vallahi iniyorum zaten, geri spam yaparız ya. Geri direkt ışınlanırız. Bu abi bize sıkıntı çıkaracak. Buraya geldi. Her yerden geliyorlar ya. Allah'ım ya Rabbi.
Bu anahtar açmıyor lan onu. Niye açmıyor? Anahtarı mı attık biz? Yok, anahtarı da atmadık. Allah Allah. O farklı bir chest'e benziyor. Parlıyor da ama hayır, onunla da ötekilerle aynı. Dur bakalım. Öldük zaten. Ya bu şeyler çok kötü, sıkıntı yani. Bu duvarın köşelerindeki o malzemeler sıkıntı yani. Adamlar iyi döşemiş yani. Kalenin içini bile güzel savunuyorlar. Hemen şöyle bir göz atalım. <clears throat> Kale hakikaten bayağı büyük abi. Bak şurada bir bölme var. Onun dışında kalesinden bölme şuradan büyük ihtimal böyle yukarı gidiyor. Yani ben size ne söyleyeyim? Kalenin bak, faremi izleyin. Fare nerede gösterin? Fare burada. Şöyle abi, herhalde böyle burası komple, şöyle aşağıyı da sayalım. Herhalde kalenin şeyi parçası. Kale bayağı büyük. Yani ciddi ciddi bayağı büyük abi kale. <clears throat> Ha bu arada nerede lan? <clears throat> Şimdi şu büyü silahını çok merak ediyorum ya. Bakmam lazım abi ona. Dayanamam. Kesinlikle bakmam lazım. Güzel, sevdim. Bak şeye benziyor da. Nerede bizim öteki silah? Ha bak şuna benziyor işte. Gördün mü? Buna benziyor. Aa bak bu da şeytan da getiriyor bu. Samuray sana kılıncı güzel. Ona sıkıntı yok. Ben bari akşam şu an çağırabiliyor muyuz acaba? Şu gözü getireyim bari. Tabii şu an gelmez büyük ihtimalle de. Şöyle yapalım. Akşam olmasını beklersek bayağı bir zaman kaybederiz diye düşünüyorum. Ben zaten video dışında da o kalede bir şey yaparım. Oyalanacağım büyük ihtimal. O kalede falan bir şey yaparım. Yani arkadaşlar bu bölümde böyle artıkın. Bu arada şöyle söyleyeyim. Oo bak bak. Bu bizim eleman yardakçı bayağı iş yapıyor ha. Akşam olsa da şu gözü tek atsam böyle ne güzel olur. İlk bak gözü öldürmeye kalkınca hiç öldüremiyorduk ya. O çok sıkıntı oluyordu. Hiç öldüremiyorduk. Şimdi tek atarım yani o derece. Zırhım da bayağı güçlü. Bu arada o samuray kılıncı bir tane daha chest'imde var benim. O chest'te de var da ikisinin acaba vuruşları, hasarları aynı mı? Mesela bak bu 31 vuruyor. Bu 36 vuruyor. Arasında çok da öyle bir şey yok yani, fark yok. Onun anahtar yapabiliyor muyuz acaba ya? O buz anahtarı nereden bulacağız onu bilmiyorum. Onu bulsak o kalenin içinde bir buz chest var. Onu açarsak çok iyi olur aslında. Bu ne lan?
Akşam oldu herhalde, şimdi biz şu boss'u öldürebiliriz diye düşünüyorum. Evet. Gel bakayım abicim. Hadi size de bonus olsun bu. Nerede o? Bak gel burada geliyor. Gel bakalım, gel bakalım. Hanimiş benim abi. Gel bakalım, gel. Gel abi. Ana gel bakalım. Bu arada bu kaç vuruyor lan? Hiç bak 31 vuruyormuş. Çok güzel. Uğurlu rakamımız. Vur abi. Bak benim bu ok çok güzel vuruyor ya. Bak bak bak, görüyor musun? Oo. Anasını ağlatıyor bak, kuduracak şimdi bak. Kudurdu bile bak. Benim ok çok sağlam vuruyor Allah'ıma. Bak yardırıyorum pat pat pat. Bitti, geçmiş olsun. Hadi sağlık olsun. Hadi finalimizi yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar, oyunu çok iyi biliyorsanız oyunu finalini yaparsınız yani. Yani komple bitirirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, seriyi devam ettirmeye kalksam nereden baksak şöyle kaba şeye baksam 30-40 bölüm daha gider yani. Çıkar yani 30. Bölüm falan görürüz yani. 30-40. Bölümleri falan görürüz diye düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi yani tadımlık yapıyorum. Her şey tadımlık abi. Tadımda yapacaksın. Abartmayacaksın. Yani bir hafta şimdi ara vereceğim. Bir hafta ara sonrasında düşünüyoruz. Bir simülasyon oyunlarına falan bakalım, geçiş yapacağız. Bunları öldür. Yani canlı yayınlar falan düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak, nasıl yapacağız. Bir fikrim yok doğrusu. Hepsini ayarlayacağız artık. Yani bir ara verelim, ondan sonra bakacağız. Güzel seri oldu. 12 bölümlük bir seri oldu. Minecraft'ta da aynı şekilde aynısını uyguladım. 12 bölüm Minecraft'ta da çektik. Orada da büyük yapılar olarak bir seri yapmıştım. Burada yine her zaman gibi Android'de yaptığımın PC'dekini gerçekleştirdim. Güzel, güzel bir şeyler yaptık. Bakalım. Yani daha güzel farklı oyunlar istiyorsanız da yorumlara yazın. Bekliyorum hepinizin yorumları. Şimdiden şöyle yavaştan havai fişekleri patlatıyorum. Ortam bir neşelensin şöyle. Bak gidiyor hop. Çok güzel Allah'ım var ya. Öf öf. Gel bakalım bunu da patlat. Bak hadi bakalım beyler. Allah'a emanet. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Böyle patlatıyorum hava fişekleri. Güzel de ha. Bayağı güzel yapmışlar hava fişekleri bu arada. Şöyle top da atladım. Hadi ya Allah ya bismillah. Hadi bakalım. Ulan ne güzel düşüyor. Güzel bir güzel final yapmaya çalışıyoruz biz. <laughs> Güzel final yapmaya çalışıyoruz. Neyse. Al öl lan köpek. Ulan ya. Özleyeceğim oyunu. Abi <laughs> alacağım şimdi falan böyle. Neyse. Güzel bir oyun, güzel final oldu gibi düşünüyorum da çok da güzel olmadı açıkçası. Neyse. Ulan ölsenize, her yerden geliyorlar. Dur öldüreyim şunları. Ha, tamam neyse. Arkadaşlar fazla bir şey demek istemiyorum. Yani videoyu beğendiyseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda hepinizi bekliyorum. Yorumlarınıza önem veriyorum tabii ki. Bak yine geliyor. Oğlum bunlar da klon gibi hep gelip duruyorlar. Neyse arkadaşlar. 20 dakika olmuş zaten. Artık bu bölümde, bu seride böyle güzel bir şekilde bitiyor. Bir hafta sonra görüşürüz diyorum. Şimdiden kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.